Her şeyden bir şey çıkardı. Kavga. Biz işte böyle yaşadık. Karımla ilişkilerim gittikçe daha düşmanca oluyordu. Bir hale geldi ki artık aramızdaki düşmanlık fikirlerimizdeki zıtlıktan değil, fikirlerimizdeki zıtlık aramızdaki düşmanlıktan doğmaya başladı. O ne derse ben düşünmeden tersini iddia ediyordum. O da öyle. Evliliğimizin dördüncü yılında birbirimizle anlaşamayacağımız hemen hemen ortaya çıkmıştı. Konu ne olursa olsun, hele çocuklara ait bir meselede kendimizi inandırmayı denemeksizin her ikimiz de iddiamızda ısrarla inat ediyorduk. O şüphesiz tamamıyla kendini haklı görüyordu. Ben de kendimi onun yanında hakiki bir evliya farz ediyordum. Baş başa kaldığımız vakit ya hiç konuşmuyor yahut hayvanların bile mutlaka aralarında anlaştıkları konuları tekrarlıyorduk. Saat kaç acaba? Gidip yatmalı, akşam yiyecek neyimiz var, bugün nereye gideceğiz, gazetede yeni bir havadis var mı? Mişa'nın boğazı ağrıyor, doktora haber göndermeli. Devamlı olan konuşmalarımız bu daracık kalıbından ne kadar seyrek olursa olsun çıkar çıkmaz fırtına kopardı. Kavga en saçma sapan şeylerden olabilirdi. Kahveden, sofra örtüsünden, bir arabadan, oyunda bir yanlışlıktan, ne ona ne bana ucu dokunmayan bir sürü boş sebeplerden birbirimize çatardık. Onun her hali, her hareketi benim zıttıma gidiyordu. Kendine çay koyması, şekeri karıştırması, kaşığı ağzına götürmesi, soğutmak için üflemesi, nihayet içmesi. Bunlar hep birer suçmuş gibi gözüme batıyordu. Güzel insan, bugün Tolstoy'un Kreutzer Sonat eserini inceleyeceğiz. Bu eserde kadın ve erkek ilişkilerinin merkezde olduğu, bir trenin vagonunda kendi aralarında konuşan ve düşüncelerini söyleyen insanlara katılan Poznichev adında bir karakterin onlara katılarak hem düşüncelerini hem de hayatta yaşadığı şeyleri anlatarak devam eden bir kitap ve sonu da gerçekten çok dramla bitiyor. Ee, kendi eşini öldüren bir Poznichev var, bir Poznichev karakteri. Tabii bunu öldüren Poznichev değil. Bunu yaratan e, Tolstoy'un kendi kitabının sonunda yaratmış olduğu kadın karakterini Poznichev adında Poznichev adında bir karaktere öldürtüyor. Bunu okuduğunuzda gerçekten kafanızda çok şeyler değişecek arkadaşlar. Yani hayatı biraz sorgulamaya, erkek ve kadın ilişkilerini sorgulamaya başlayacaksınız. Kadının ve erkeğin hem toplumdaki hem ailedeki hem de evlilikteki yerini biraz sorgulayacaksınız. Bunların dışında kalan insanın içindeki kin, nefret ve kıskançlık duygularının yerin altında gömülü olan bir mayın gibi ne kadar çok zararlı olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Gerçekten bu bunu okumanız gerekiyor. Bu güzel eseri okuyup kendi fikirlerinizi yorum kısmında yazmanızı istiyorum. Eğer okuduysanız da arkadaşlar şimdi yorumunuzu bakar bakmaz videoya yorumunuzu bizlerle paylaşabilirsiniz. E, diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. E, sizin de okumanızı istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.